Evet. Sanırım artık Crow verme zamanı geldi. Bütün karakterlerim var desem yok. Şu yeni geldi zaten. Oyunu 2018'den beri oynuyorum. Fakat hala vermedi bana Crow'u. O yüzden vermiyor daha. Bilmiyorum nedenini de vermemesini. Her şeyi verdi. Max'i verdi. Yeni gelen falan. Crow vermedi. En son Jackie'yi çıkardım. Şimdi açıyorum. Bakalım ne var. Crow vermeyecekse bari yıldız gücü veya aksesuar versin. Dememin üstüne güzel oldu. <laughs> Ne ya, bunun şeyi değişmiş. Eskiden 3 tane dolduruyordu. Bok etmişler aksesuar. Son kutu. Hadi. Ya of. Bir bok vermedi. Aa, bu çıktı. Ne yapacağım ben, Colt mu oynuyorum?
Time for trouble.
Yıldız gücü yok Colt. Neyse, o kadar.